Bağları kesme ritüeli. Her insanın, her varlığın, cisim, hayvan, nebat yani bitkiler, canlılığın her ferdi birbiriyle bir bağı vardır. Bu bağlar yaşanmışlığın her türünü temsil eder. Anılar, deneyimler, karma, ortak alanlar, ortak düşünceler, ortak planlar, ortak tatil planları, hayat planları, aklınıza ne gelirse. Bu düşünceler, planlar, anılar, deneyimler iki varlığın, yani senle eşinin, senle evladının, senle komşunun, senle iş arkadaşının, senle patronunun ya da senle müdürünün, senle anne babanın, senle eşyanın, senle bir kitabın, bir evinin, senle malının, paranın, senle herhangi bir şeyin arasındaki bağlardır. Aranızda az ya da çok iletişim kurduğun her nesne ya da varlık nefes almanızı güçleştiriyorsa, sana ayak bağı oluyorsa, seninle uğraşıyorsa, bu eşyadan ya da insandan kurtulmak istiyorsan, sana engel oluyorsa, artık onunla yürümek istemiyorsan, hayatında olmasını istemiyorsan, senin enerjini düşürdüğünü hissediyorsan, sana zarar veriyorsa, fiziksel ya da manevi tacizde bulunuyorsa, yapman gereken çalışma bağları kesme ritüelidir. Bağ kesme ritüeli dikkatli ve özverili yapılmalı. Bağ kesme ritüeli sonrasında sen feraha çıktığında, eğer o nesne ya da insan senden besleniyorsa, tek enerji kaynağı sen isen, işler biraz sıkıntılı olabilir. Yani o nesne yanıp kül olabilir, el değiştirebilir, farklı bir şekle ya da boyut, boyuta gelebilir ya da o insan artık bu dünyada olmamaya karar verebilir. Başka biriyle güçlü bağlar kurmaya doğru yola çıkabilir. Bulunduğun şehirden gidebilir, taşınabilir. Yolda dahi karşılaşsanız seni fark etmeyebilir, seni görmeyebilir. Ortaklığınız bitebilir, iş değiştirebilir, sen iş değiştirebilirsin, farklı bir şehre taşınabilirsin gibi. Bağ kesme ritüeli öncesi bir karar almalısın. İki prensibimiz var. Hiçbir şeyden korkma, ne olursa olsun üzülme.
Çünkü her varlık, her nesne kendi kaderini yaşar ve kendi yolunda ilerler. Bir süreliğine sana bağlanmış olabilir. Bu bağları kestiğinde ya bu dünyada olmayacaktır ya da yeni limanlara yelken açacaktır, yeni yolculuklara çıkacaktır. Bu artık senin sorumluluğunda değil. Bu yüzden korkmayacaksın ve üzülmeyeceksin. Korkmak ve üzülmek senin yeni nesnelerle ve yeni insanlarla yeniden buna benzer bir deneyim yaşamana vesile olabilir. Sen bu bağ kesme ritüeli sonrası bir sıçrama kaydedeceksin. Hepimiz her an deneyim yaşıyoruz. Lakin her deneyim sonrası tekamül etmiyoruz, gelişmiyoruz. Bunlar sadece deneyim, anılar. Bu bağ kesme ritüeli sana hayatında yeni bir sayfa açacak. Sen bu deneyim sonrası bir sıçrama kaydedeceksin. Bir basamak atlayacaksın. Bir eşik geçeceksin ve tekamül edeceksin. Artık bu deneyimi tekrar yaşamana ihtiyacın kalmayacak. Tüm bunları kabul ediyor, eyvallah diyorsan, kararın katiyen kesinse seninle bu ritüeli beraber yapacağız. Sonra sen dilediğin kadar, dilediğin zamanda bu çalışmayı kendin yapabilir, kendinden de katkılarda bulunabilir, geliştirebilirsin. Bu çalışmanın formülünü ben sana veriyorum. Sen dilediğin gibi uygulayabilirsin. Şimdi benimle beraber tekrar et. Bağ kesme ritüelini kendi rızam ile uyguluyorum. Bağ kesme çalışmasının sorumluluğunu üstleniyorum. Bağ kesme uygulamasını hayata geçiriyorum. Sessiz ve sakin bir yerde yalnız olmalısın. Oldukça izole bir ortam. Çok hafif bir müzik çalabilir lakin kulaklıkla değil. Bir koltukta rahatça oturuyoruz. Ellerimiz ve kollarımız koltuğun iki yanında. Ayaklarımız yere basıyor. Dik oturuyoruz. Rahatladığımızı hissettiğimiz an ve istiyorsak eğer gözlerimiz kapalı. Sedalı bir hal içinde rahatlıyoruz. Nefes alışverişimize odaklanalım. Nefesimizi alıyoruz, veriyoruz. Nefesimizi alıyoruz, veriyoruz.
Şimdi çok uzak diyarlara yolculuğa çıkacağız. Sesimle gelmeye niyetli misin? Benimle bu yolculuğa gelmek ister misin? Farklı bir deneyim yaşamak ister misin? Kalbin evet diyor ve aklın da bu cevabı onaylıyorsa haydi. Hazır mısın? Gözlerimiz hala kapalı. Dilersek açık da olabilir. Hangisi senin rahatına geliyorsa. Bağlarını koparmak ve bağlarını kesmek istediğin kişiyi davet et. İsmiyle seslen. Kendi sesini duyacak şekilde seslen. Beynin onun ismini duymalı. Kulakların onun ismini işitmeli ki konsantre olmana yardımcı olsun. Üç kere ismini söyle. O kişiyi capcanlı imgeleyene dek bekle. Gelecek ve tam karşında hayallediğin koltuğa oturacak. Onu görüyorsun. Senin oturduğun koltuğun tam karşısındaki koltukta oturuyor. Birbirinize çok yakınsınız. Aranızda çok az bir mesafe var. Fakat birbirinize değmiyorsunuz. Yüzü sana dönük ve gülümsüyor olduğunu imajine et. Düşün ve hayalle. Bu tam olarak zihninde oluşana dek bekle. Şimdi ona gülümsüyorsun ve ona hoş geldin diyorsun. İsmini söyle ve şöyle de. Senin yüksek bilincinden bu çalışmayı yapmak için izin istiyorum. İsmini söyle ve şöyle de. Senin yüksek bilincinden bu uygulamayı yapmak için izin istiyorum. İsmini söyle ve şöyle de. Senin yüksek bilincinden bu ritüeli yapmak için izin istiyorum.
Şimdi karşındaki kişinin karnından senin karnına, senin karnından karşındaki insanın karnına doğru bazı ipler göreceksin. Bunları görmeye çalış. İşte bunlar sizin ortak alanınız, ortak anılarınız, ortak düşünceleriniz, ortak hayalleriniz, ortak deneyimleriniz ve birbirinize olan bağlılığınız. İnce, kalın bağlar, farklı renklerde. Beyaz renkte olan da var, sarı renkte olan da, kırmızı, yeşil, kahve, hatta siyah. Onları gör. Onları görene kadar bekle. Bazıları çok kalın ve sert. Bazıları ince ve esnek. Onları görmeye çalış. Onları hayal et ve imgele. Birbirinizin karnından bu bağları görmeye çalış. Emin ol. Bekle. Şimdi sağ tarafına doğru kafanı çevir ve orada bir sehpa var. Tam senin kolunun hizasında. Bunu iyice hayalle. Sehpayı görebildin mi? Üzerinde bir makas var ve keskin. Gümüş renginde bu makası görmeye çalış. Orada duruyor. Parıl parıl parlıyor. Gümüş rengindeki makası gör. Hayal et ve imgele. Görene kadar zihninde bu imajı oluştur. Şimdi sağ kolunu kaldır ve o makasa doğru uzan. Ona dokun. Gümüş makasa dokun. Soğuk olduğunu hisset. Gümüş renkli makası elinle kavra. Gümüş renkli makas artık senin elinde. Şimdi tekrar karşında oturana doğru bak. O hala sana gülümsüyor. Aranızdaki bağları gör. Renkli olanları, ince ve kalın olanları iyice görene kadar bekle. Şimdi onları tek tek keseceğiz.
Önce kendi karnında olanlarla başla. Elindeki gümüş makası karnının üzerine getir ve kesmeye başla. Tek tek kes. Acelemiz yok. Kestiğine emin ol. Bu biraz zor olabilir. Çünkü bağlar eskimiş, kalın ve kesilmiyor. Hatta paslanmış olabilir. Olsun. Her bir detayı iyice imgele. Tek tek kesiyorsun. Kaç adet olduğunu sen biliyorsun. beş adet, on adet, elli adet ya da bir adet fark etmez. Hepsini tek tek kesiyorsun. İyice imgeledikten sonra karşında oturan kişinin karnına doğru uzan. Gözlerin hala kapalı. Dilersen açık. Onun karnındaki bağları kesiyorsun. Tek tek. İyice emin ol kesildiklerinden. Tek tek temizle. Bazılarını kesemediysen bekle. Kesene kadar düşün. Kesene kadar bekle. Kesene kadar imgele. Kesilmemiş tek bir bağ dahi kalmamalı. Bağlar hem senin karnından hem karşındaki kişinin karnından kesildikten sonra gümüş renkli makası yeniden sehpanın üzerine koy. Tekrar karşındaki kişiye bak. O hala gülümsüyor. Sen de ona gülümse. Ona sevgilerini gönder. İçinden ona teşekkür et. Şimdi hem sağ hem sol elini birbirine yakınlaştır. Dizlerinizin üzerine düşen kaç adet bağ varsa hepsini ellerinin arasına al. Tut onları. Tutabildin mi? Kimi sıcak, kimi soğuk, kimi ılık, hatta bazıları dikenli, elini bile acıtabilir. Elini yakabilir, elini üşütebilir. Olsun. Sen onları tut. Elinde tut. Bu arada gülümse. Karşındaki kişi de sana hala gülümsüyor. Şimdi başını sol tarafa çevir. Orada ne görüyorsun? Mavi bir alev.
Yerde yanıyor ve alevi senin olduğun yere kadar yükselmiş. Şimdi bir hamleyle elindeki bağları onun üzerine at. Fırlat. Mavi alevin üzerine at. Mavi alevin harladığını, tavana kadar yükseldiğini hayalle. İyice düşün. Bunu hayalleyene kadar bekle. Sabret. İyice görebildin mi? Bağlar çatır çatır yanıyor ve yerini parıltılara bırakıyor. Her yere dağılan o parıltıları gör. Hisset. Ve o parıltılar dağılıp uzayın derinliklerine doğru gidiyor. İyice hayalle, iyice imgele ve imajine et. Bağların iyice yanıp dağıldığını görene kadar bekle. Alev sönene kadar bekle. İyice emin ol. Şimdi başını tekrar çevir ve karşındaki kişiye bak. Hala orada ve sana gülümsüyor. İkinizin arasında hiçbir bağ kalmadı. Onun karnı temiz. Senin karın bölgen tertemiz. Ona ismini söyle ve sen artık özgürsün. Şimdi gidebilirsin. Ona ismini söyle ve artık ben özgürüm ve şimdi gidebilirsin. Ona ismini söyle ve sana teşekkür ederim. Şimdi gidebilirsin. Onun koltuktan kalkıp gittiğini hayal et ve sürekli gülümsediğini düşün. Sen de gülümsüyorsun. O arkasına hiç bakmadan gidiyor. Kapıdan çıkıyor ve kapıyı kapatıyor. Ellerini kavuştur ve yüzüne sür. Şimdi söylediklerimi tekrarla. Özgürüm. Huzurluyum. Sakinim. Güvendeyim. Burası benim alanım. Benim alanım benim tasarrufumda.
Kendi alanımda güvendeyim. Korkmam. Hüzünlenmem. Korkmam. Üzülmem. Bütünün hayrına, hayırlara vesile olsun. Rabbime şükürler olsun. Elif, Lam, Mim, Hak. Şimdi gözlerini aç ve kendini iyi hissedene kadar yerinde otur. Sonra yavaşça yerinden kalk. Kendini biraz yorgun hissedebilirsin. Bedeninde biraz ağrılar olabilir. Bunlar iyiye işaret. Çalışmanın sende yaptığı güçlü etkiler. İstersen duş alabilir, elini yüzünü yıkayabilirsin. Bu çalışmayı dilediğin zaman, kendini iyi hissettiğin zamanlarda yapabilirsin. Bu tamamen senin takdirinde. Rüyalarını takip et. Bundan sonra yaşayacağın olayları takip et ve küçük notlar al.